Onur Ercan, Su Arıtma Cihazlarının Zararları. Binlerce yıl önce insanlar kurdukları medeniyetlerin coğrafyasına ve iklimine göre suyu depolamayı, suyu sevk etmeyi, suyu filtrelemeyi başardılar. İnsanların içmede binlerce yıl kullandığı su artık temizlenmeye muhtaç hale geldi. 1950'li yıllarda yapay reçine sistemi ile suyu yumuşatma yollarına gidildi. Dünyanın son çeyreğindeki hızlı sanayileşme, tarımsal faaliyetlerin artması, endüstrinin gelişmesi, şehirlerin büyümesi, küresel ısınmanın getirdiği çölleşme, içme suyunun içinde ağır metallerin, kimyasal maddelerin çoğalması insanlarda bir takım hastalıkları da beraberinde getirdi. Böylece suyun moleküler olarak temizlenmesi gerektiğinin önemi ortaya çıkmış oldu. Suyun fiziksel özellikleri, termodinamik değerleri, kimyasal yapısı, diğer moleküllerle bağlantıları, gazlarla olan ilişkileri teker teker tespit edildi. Bilim adamlarının yıllar süren bu deneysel çalışmaları kayıtlara alındı ve tablolar haline geldi. Suyun temizliği için kimyasalları sudan ayıran bir filtre gerekliydi. NASA'nın uzaya gönderdiği astronotların içme suyu ihtiyaçlarını karşılamaları için ilk kullandıkları filtre membranı, yani ters osmoz sistemini kullanarak astronotların aylarca su ihtiyaçlarını geri dönüşüm yaparak bu sistemle temizleyerek karşılamış oldu. 1970'li yıllara gelindiğinde membran teknolojisi ile suyun moleküler temizliğini sağlanabileceği ortaya çıktı ve daha sonraları ters ozmoz membranları 1970'li yıllarda ticari sahaya girdi. Türkiye pazarına ise 1995'li yıllarda girerek başladı. 2000'li yıllardan sonra piyasada tüketimi artması ithalatı hızlandırdı. Genellikle uzak doğudan getirilen arıtma sistemleri piyasada yaygın halde kullanılmaktadır. Sektörün gelişmesiyle uluslararası kalitede ve gıda sertifikası ile birinci sınıf kurumsal bazlı su arıtma üreticileri olduğu gibi merdiven altı imalatlar da piyasada mantar gibi çoğaldı. Üreticilerin artmasıyla beraber bu pazarda yetkili olmayan, servisi olmayan, vurkaç taktiğiyle satış yapan, internette korsan siteler kurarak satan kişiler de oluştu. Peki biz bu cihazı alırken neye göre almamız lazım? Marka konusunu tercih kullanırken kriterler neler olmalı? Piyasada satılan yüzlerce markanın arasında sağlığımızı bozmayan cihazı tercih etmek için özellikler, fayda ve avantajlar ön plana çıkmaktadır. Bu konuyu çıplak akılla anlamak çok zor. Fakat dikkat edilmesi gereken en önemli yoralitesi olacak faktörler ürün plastikten mamul olduğundan içinde bulunan BPA, antimon, Chimassorb, olamid, irgafos, antioksidan ve butylated hidroksitoluen ve benzeri kanserojen maddeler olup olmadığını belgeleyen uluslararası gıda sertifikası veren ve bütün dünyada kabul gören NSF firmasının belgesi, Yüksek Teknoloji Üniversitesi belgesi ve CE belgesi gibi kurum veya kuruluşlardan alınmış sertifikalar olup olmadığına dikkat etmemiz gerekmektedir. Aksi takdirde bu kimyasallar cihazların içinden su geçerken sürekli verilmiş olacak. Zira bu kimyasallar hem kanserojen hem de hormon bozucular olarak bilinmekte. Aynı zamanda meme, rahim, prostat kanseri, kalp, damar, diyabetik, astım, tiroid hastalıklarına yol açtığı uzmanlar tarafından tespit edilmiştir. Böyle bir güvenilir sertifikalı cihazı su arıtma piyasasına baktığımızda ciddi manada üreten Türkiye'de bir, dünyada ise bir elin parmakları kadar var denebilir. Müşterilerin böyle bir cihazı alırken satan kişinin yetkinliğine, ürünün bu belgelere sahip olup olmadığına, satış sonrası hizmetlerin ve garantinin gerçek olup olmadığına çok dikkat etmesi gerekmektedir. Filtre değişimlerinde yine sertifikalı ürünler tercih edilmelidir. Zamanında değişmediğinde mantar, virüs, mikrop üreterek suya geçmektedir. Cihaz satın alındıktan sonra garantisiyle beraber çok noktada servisi, satış sonrası hizmet, yetkili eleman ve kurumsal firma olmasına dikkat etmeliyiz. Zira su şakası olmayan bir sıvıdır. Ehil olmayan servis elemanları tarafından montaj yapıldığında su kaçakları sonrasında parkeler ve dolaplar ıslandığında şekil değiştirmektedir. Ucuz diye tercih ettiğimiz çakma su arıtma cihazlarının maddi külfetlere sebep olduğunu şikayet sitelerinde sıkça görmekteyiz. Bu piyasaya baktığımızda kurumsal manada bütün hizmetleri yerine getiren firmaların sayısı çok az olmasına rağmen küçük bir araştırma yaparak firma isimleri sorgulandığında ortaya çıkan markalara aşinalık olacağı için müşteri doğruyu çok kolay bulacaktır. Tercih doğru yapıldığında hem paramız çöpe gitmemiş olacak, hem sağlığımızı riske etmemiş, hem de içimiz rahat bir şekilde lezzetli suya kavuşmuş olacağız. Su arıtmanın zararları dediğimiz zaman akla önce sağlığa olan zararları geliyor. Fakat piyasadaki çakma su arıtmaları ehli tarafından montaj yapılan, montaj sonrasındaki sıkıntıların bertarafı için muhatap bulunmaması, kullanıcının şekerini, tansiyonunu yükseltip aile içi sıkıntıları da beraberinde getirmesinin kabusu başlı başına bir zarardır. Bunun yanında yukarıda saydığımız sağlıkla alakalı zararlar ve boşa verilen paralar da. Bu bakımdan kaliteli bir markanın su arıtma cihazı temiz su üretip problemsiz bir hizmetle insan sağlığına fayda verirken ne olduğu belli olmayan su arıtma cihazları da zarar vermektedir. Onur Ercan, onurercan.net.